Merhaba, bu bölümde düşük doz hidrojen peroksit ile diş beyazlatmayı nasıl yapıyoruz onu anlatacağım. Nasıl başarılı sonuç elde ediyoruz? Önemli ipuçları vereceğim size. Bu düşük konsantrasyonu e, hidrojen peroksit ile beyazlatma konumuza gelelim. Şimdi neden düşük konsantrasyon? Bunun çünkü günümüzde son yıllarda yapılan çalışmalar gerek e, güvenlik ve güvenilirlik oranı olarak, gerek e, bilimsel olarak etkinlik olarak yüzde altıya sınır e, doz, yani maksimum doz alarak kabul edilmiştir. E, şimdi yüzde altı ile de diş beyazlatma oldukça başarılı. Bununla ilgili bir takım size e, ipuçları vereceğim. yüzde altı ile diş beyazlatmayı nasıl yaparız diye. E, şimdi burada bazı oranlardan bahsedeceğim size. E, yüzde altı kullandığımızı düşünelim. Düşük oranlar yüzde on iki, yüzde on sekiz, yüzde yirmi beş ki bunlar aslında artık yüksek oran. Yani yüzde altının üstü yüksek olarak kabul ediyor. Ee, peki düşük oranda nasıl başarılı olacağız? Burada bir takım biyomateryallerden destek alarak, yani diş hekimliğinde biyomateryalleri yıllardır kullanılan yeni bir konu değil aslında ama günümüzde daha da önemi kavranmıştır. Ee, hem oranı düşürüp hem e, yani örneğin yüzde altılık hidrojen peroksit direkt dişe sürün, hiçbir şey ifade etmez. Ama bunun içine bir biyomateryal de desteklenirse çok daha güzel beyazlık, çok daha kalıcı beyazlık sonuçlarını elde edeceğinizi siz de klinik uygulamalarınızda göreceksiniz. Burada biyomateryal önemli. Bu da Amerikan Diş Hekimleri Akademisi'nin biyomateryal tanımı. Eğer hidroksiapatit içeren bir madde biyoaktivite yapar ve bu da bir biyomateryal olarak tanımlanıyor. Günümüzde zaten dediğim gibi diş hekimliğinde biyomateryaller birçok alanda, implant olsun, işte cerrahilerde tabii, kompozitlerde, birçok şeyde hassasiyet giderilmesinde birçok alanda biz biyomateryalleri kullanmaktayız. Evet, biyomateryalli bir diş beyazlatma ürünü biowhiten. Bu ofis tipi. Bu da işte yüzde altılık oranı. Şimdi yüzde altılık oran elde etmek için bir e, kez hidrojen peroksit, üç kez de e, hidroksi, nano boyuttaki hidroksiapatit şişelerdeki bu anlar ayrı ayrı sık, sıkarsak eğer yüzde altılık hidrojen pe-, e, peroksit oranı elde ediyoruz. Eğer iki kere de basarsak e, hidrojen perokside, iki kere de hidroksapatite basarsak yüzde on ikilik bir karışım elde ediyoruz hidrojen peroksit oranı. Eğer üç kez hidrojen peroksitine basıp bir kez de hidroksapatite basarsak yüzde on sekizlik oranda, yani daha yüksek oranda bir hidrojen peroksit elde ediyoruz. Şimdi bu önemli bir şey. Neden?
Dişte farklı farklı oranlarda, tek bir dişte bile farklı oranla hidrojen peroksit kullanmak zorunda kaldığımız vakalarımız var. Evet, burada yine e, biyomateryalli bir diş beyazlatma, biowhiten'la. Çok hassas, hassas dişleri olan bir hasta, hatta daha önce de diş beyazlatma yapılmış. Rengi biren bir ama hasta biraz daha bu bleach renklerini istiyor. Hassasiyeti çok fazla olduğu için mutlaka öncelikle bir üç gün, en azından üç gün ya da bir şırınga, bu bir haftalık kullanımda olabilir, bir home bleaching, yüzde altılık hidrojen peroksit içeren home bleaching e, uygulatın. Ondan sonra hassasiyeti yok olsun, e, diş beyazlatmaya, ofis bleaching hazır hale gelsin. Öyle yine düşük dozlarda yüzde altı ile başlayın ofis bleaching'de de. Ben burada yüzde altı ile başladım. Hiç hastada hassasiyet yok. Süreyi kısaltmak için, yani böyle elli dakika değil otuz dakikalık bir uygulama yapmak için yüzde on ikilik hidrojen peroksitle bitirdim. Şimdi burada home bleaching uygulamamızın amacı, home bleaching içinde hidrojen peroksit de var biliyorsunuz. Hidrojen peroksit dişin minesindeki tübülleri, bütün o yapıları açıyor. Açılan o e, mine e, tübülleri boyunca e, hidro, nanohidroksapatite biyomateryali de yolluyoruz. Dolayısıyla diş biyomateryal takviyesi yaparak hem hassasiyeti kesiyoruz hem de diş rengini açmaya başlamış oluyoruz evdeki uygulamayla. Yani sonuçta ofise geldiğinde dişleri aslında biraz açık olarak geliyor hasta. Biz de ofiste de e, kliniğimizde de yüzde altılık uygulamayla, profesyonel uygulamayla da son derece başarılı sonuçlar elde ediyoruz. Evet, yine burada da farklı konsantrasyonlarla, tek bir diş, diş üzerinde farklı konsantrasyonlarda kullanımı anlatacağım. Hastanın önceki fotoğrafında gördüğünüz gibi üstte e, servikal bölgede minesi yok. Oraya ne yapacağız? Gidip yüzde on sekizlik bir yüksek konsantrasyonda hidrojen peroksit uygulamayacağız tabii ki. Oraya çok düşük dozda kendimiz hazırlıyoruz prospektüse göre. Çok düşük dozda yüzde altılık hidrojen peroksit fırçanın yardımıyla sürüyoruz. Dişin geri kalan sağlam minesine de, orada aşınmaların olmadığı mine, oraya da yüzde on sekizlik hidrojen peroksit uygulayabilirsiniz. Sonuçta e, küçük fırçalarla işte yüzde altılık fırçanız ayrı olsun, yüzde on sekizlik ayrı olsun, karışmasın. Onunla da böyle istediğimiz yüz, göz, yüz güldürücü sonuçlar elde ediyoruz. Ve hassasiyet olmadan bunu yapıyoruz. Şimdi burada biyomateryalli ürünlerle aslında bütün e, diş beyazlatma genel olarak e, söylemek istiyorum, belirtmek istiyorum. Mutlaka yılda bir Tekrarlanması e, gerekir. Neden? E, çünkü zamanla dediğimiz gibi bu renkler geriye dönüşüyor. Yani bütün biyomedikal uygulamalarda, estetik uygulamalarla ilgili konuşuyorum. Her şeyin bir geriye dönüşü vardır. Diş beyazlatma da diğer bu medikal uygulamalardaki, estetik ve medikal uygulamalardaki e, uygulamalarla aynı. Onlar da belli bir süre sonra uygulanan, belli bir zamanla takip ge-, e, ge-, e, gerektiren işlemler, e, yüz dolguları olsun, yapılan botokslu işlemler olsun, bunlar belli periyotlarla hastalarını çağırıyorlar uzmanlar ve uygulama yapıyorlar. Biz de hastalarımızı bu kritere koyacağız. Biz de her altı ayda bile ça-, çağırabilirsiniz hastanızı, yılda bir de çağırabilirsiniz. Ben genelde bir data oluşturdum. Ee, her hastamı yılda bir çağırıp bir diş beyazlatma yapıyorum. Yani diş elde ettiğim renk bleaching rengine de gelmişsem daha da ileri gitmiyorsa bile hem biyomateryal takviyesi yapmak hem o rengin kalıcılığını sürdürmek açısından bu zaman ve takip bizim için çok önemli. Evet, burada bu takiplerle ilgili örnekler vermek istedim. Hastamızın rengi dört M ikiymiş. iki bin on sekizde de biz, e, biren bire kadar gelmişiz. Şimdi bu her yıl yapılıyor. Şimdi aradaki rengi koymamışım bu slaytta ama dört M ikiden mutlaka üç M'li ya da iki M'li bir, e, tek seansta, e, bir sonuca ulaşmışızdır. E, bu slayta sığmadığı için bunları böyle koydum. iki bin on sekizde de biren bire kadar gelmişiz, dayanmışız. iki bin on dokuzda tekrar çağırmışız. Tekrar biren bir. Şimdi bu biren birler nedir? Rengin kalıcılığını devam ettirmek için her yıl çağırıyoruz. Yani renk açılmasa bile kendi, e, elde ettiğimiz rengi korumak açısından da yılda bir hastayı görüyoruz. Bu oldukça güzel bir sonuç. dört M ikiden, e, hastanın biren bire gelmesi. Evet, burada da yine takiple, e, elde ettiğimiz sonuçlardan biri. Burada, e, hastamız bir M iki ile başlamışız. Şimdi aslında biz birçok hastada da düşük doz kullanıyoruz ama beş M bire örneğin gelmiş. Bu arada bayağı bir fark var. E, artık bundan daha fazla, e, diş rengini beyazlatamıyoruz. Olsun, hasta mutlu, biz mutluyuz. Gayet güzel bir renk. Çok açık bir renklerden. E, bir yıl sonra tekrar rengin kalıcılığı için yapmışız. Zaten bu arada bir yılda gelene kadar hasta sıfır beş M birden örneğin bir M bir oluyor. Yani hiçbir zaman hasta geldiğinde bir M iki olmuyor. Ertesi yıl geldiğinde mutlaka bir detartraj yapıyoruz, bir diş temizliği yapıyoruz. Diş hangi renkte, geriye dönüş ne kadar olmuş, yarım ton mu, bir ton mu olmuş, bunları analiz ediyoruz.
Diş taşı temizliği yapıyoruz. Birkaç gün bekliyoruz. Bu polisajdan, politürlerden sonra hemen beyazlatma yapmıyoruz. Çünkü minenin gözenekleri açık olduğu için o patlar, kullandığımız patların tükrükle bir yok olmasını gerekiyor. Yani bir dilüe olsunlar ki diş beyazlatma jelleri hasta başladığımızda oraya yerle güzel afinitesi olsun. Evet. Yine iki M ikiden bir M ikiye gelmişiz. iki bin on sekizde bir, iki bin on dokuz ertesi yıl tekrar çağırmışız. bir M bire gelmişiz. Yani sonuçta hasta iki M ikiden bir M bire gelmiş. Her yıl ya da her yıl tek seansta yapıyoruz. Yani hastayı yok on beş gün arayla gel tekrar size bleaching uygulayacağız. Böyle bir şey hekim açısından çok zor, çok zahmetli. Bir de her, bir de çok masraflı olur. Her seferinde diş beyazlatma uygulamasında o jelleri açmak, kullanmak, e, diş eti koruyucularını kullanmak. E, bir sürü orada bir malzemelerimiz var. Bunların hepsi hastaya maliyetli işlemler, bize maliyetli işlemler. O yüzden diş beyazlatma işleminin tek seans olması lazım. Ama altı ay sonra çağırırsınız, ondan yine hastaya onun ücretini vereceğini belirtmeniz lazım. Bir yıl sonra zaten, yani her seferinde bunu, ama on beş gün sonra çağır, tekrar öde, tekrar hastaya, bunlar maliyetli işlemler. Ama hastalarımız çok rahatlıkla yılda bir, buna altı ayda bir belli bir ücret ayırıp bakımlarını, beyazlıklarını sağlayabilirler. Evet, bunlar yine, bu da çok koyu renkli dişlerden, bu iki M ikiden tek seansta bir M bir buçuğa geldi. Çok güzel, çok mutluyuz. Sonra tekrar çağırdık hastayı. Hatta iki yıl sonra çağırmışız, bu arada yapmamışız. İki yıl sonra da sıfır beş M bire gelmiş. Şimdi bunun devamı geldi ama sıfır beş M birde kaldı. Bu da çok güzel bir sonuç. Şimdi bu genelde ben bütün hastalarda, ofis bleaching yaptığım hastalarda home'la kombine ediyorum. Ama işte ikinci yıl, üçüncü yıllarda siz kendiniz buna karar vereceksiniz. Home vereyim mi, vermeyeyim mi? Ee, ofis uygulamalarında ilk başta mutlaka home'la ya öncesi pre-office ya da post-office olarak home'la kombine etmeniz gerekiyor. Zaten çok hassasiyeti varsa hastanın direkt pre-office olarak önce, daha önce de söylediğim gibi üç günlük ya da bir şırınga, bir haftalık bir home bleaching uygulatın. Ondan sonra office bleaching yapın. Ya da office bleaching yapın. Sonra e, dişte bir e, hassasiyet olmayan hastalarda önce office bleaching yapın. Sonra home'la devam edin.
Yani bir dişi aslında yavaş yavaş ağartmak, böyle birden çarpıcı beyazlık kalıcılık için hiç iyi değil. Zaten orada minenin, e, dişin su kaybettiriyoruz. Dehidrate oluyor. Dehidrate bir görüntü opak bir görüntüdür. Bu yalancı bir beyazlatmadır. Aa, bize çok beyaz. Önemli olan kalıcı. Birkaç ay sonra da o diş beyaz kalıyor mu? Bu önemli bizim için. O yüzden kombine beyazlatma yöntemlerini bütün dünyada bu öneriliyor. Yine bu tek seanslık bir uygulama. bir M bir buçuktan sıfır beş M bire gelmişiz. Biliyorsunuz bu sıfır beş M birler Vita skalasına göre, Vita Bleaching skalasına göre, bu Ivoclar skalasında da bu bleach renklerine denk, e, gelen yakın renkler bunlar. Siz kullandığınız skala sizin için bir, e, şeydir, bir e, kriterdir. Yani burada hastaya buradan buraya geldik. O yüzden tek belli bir skalayla gidersek daha iyi olur. Yine tek seanslık bir uygulama bir M ikiden sıfır beş M bire, sıfır beş M bire gelmiş. Burada, e, şey, e, bayağı açık bir renk elde etmişiz. Bu hastada takip alınan bir hasta. Bu da benim köpeğim Kara. Kara da ilk doğduğunda simsiyah doğdu. O yüzden Kara adını verdik ama sonra böyle grileşti, beyazlaştı. Bu da doğum gününden bir kare. Evet, yine tek seanslık bir uygulama. Burada da üç M ikiden bir, e, şimdi bazı hastalar, şimdi çok sarı, koyu sarı olan renkleşmelerde başarı şansımız gerçekten daha yüksek. Ama bazen de öyle bir hasta geliyor, rengi çok koyu. Onu böyle bir, bir ton, bazen yarım ton açıldığı da oluyor. Mutlaka açılır. Hadi bir home bleaching ile devam edin. Home bleaching ile devam ettirdiğiniz sürece zaten diş bir absorbe etmiştir bleaching'i. otuz dakika sonra, kırk dakika sonra ya da elli dakikalık bir ofis bleaching uygulamasından sonra böyle çarpıcı bir görüntü elde etmek zorunda değilsiniz. Ama sonuçta home'da verdiğinizde o çarpıcı görüntüyü mutlaka elde ediyorsunuz. Bir yıl sonra hastanızı tekrar çağırın. Bir tık daha açılsın rengi. Bir, yani ta ki doygunluğa ulaşana kadar. Doygunluğa ulaşmışsa bile çağırın. Mineral takviyesi yapın. Diş biraz aydınlansa bile bu kalıcılık için, hastanın memnuniyeti için çok önemli kriterlerdir. Bu vakada üç M iki çok koyu bir renk. Bir seansta bir M bir oldu. Çok başarılı bir vaka ama bu biz şimdi başarılı deyip bu hastayı takipsiz bırakamayız. Bu hasta üç beş ay sonra geldiğinde ne durumda? Hastayı takip alacağız. üç ay sonra bir polisaj yapalım, bir detartraj yapalım. Rengi göreceğiz. Yani burada renk ne kadar değişiyor, ne kadar kalıcı oluyor, hepsini yazacağız. Hepsini kayıt tutacağız.
Şimdi biraz biowhiten'dan bahsedeceğim. biowhiten'ın biraz önce söyledim. Hem e, kendimiz ayarlayabildiğiniz e, bu yüzde altı, yüzde on iki, yüzde on sekizlik konsantrasyonda ayarlayabildiğimiz ürün var. Bir de ayrıca şırınga formları da çıktı. Bunların yüzde on sekiz ve yirmi beşlik formları. Bazen eğer çok böyle sıkışık vakit varsa e, hastaya yüzde on sekizlik, yüzde yirmi beşlik de uygulayabiliyoruz. Şimdi Türkiye'de hekimler yüzde otuz beş kırklık konsantrasyonlarda bile var. Yüksek oran kullanmaya alışmışlar. Hemen sonuç elde etmek istiyorlar. Bu onlar için çıkan bir ürün. Sonuçta çok çok başarılı bir ürün. Hiçbir zaman kesinlikle yüzde otuz beş yüksek konsantrasyonunda alışıksınız. yüzde otuz beşlik kırklıkları lütfen artık bırakın. Hastalarımız değerli. Artık non-invazif teknikler şu anda hele diş hekimliğinde diş kesmeden bu prepless teknikler, yani birçok teknik ilerledi. E, artık şu teknolojiden, tekniklerden faydalanalım. Hastalarımız bizim için önemli. E, kendimiz bir kere mesleğimize değer veriyorsak bu tip gelişmelere açık olalım. Dünyada da düşük konsantrasyonda ve biyomateryalli ürünler çıkmaya başladı. Bunların önemini bilelim. Artık e, bir de bilimsel yayınları takip edelim. Yüksek konsantrasyon ne demek? Önceden kullanıyorduk çünkü bunlar vardı. E artık da bu biyomateryalli ürünler var. Yani eski ürünleri kullanmaya e, devam etmenin bir anlamı yok. Hastalarımızı biz doğru bir şekilde yönlendirirsek çok hem başarı şansımız artıyor hem de non-invazif teknikleri kullanmış oluyoruz. Yine ürünler de dediğim gibi yüksek konsantrasyon ama tabii ki yüzde otuz beşlik bir hidrojen peroksit değil. Ama inanın sonuçlarını yüzde on sekizlik bir ofis ya da yüzde yirmi beşlik bir ofis yüzde otuz beşlik kırklık hidrojen peroksitten çok daha etkin ve kaliteli sonuçlar alırsınız. Bu yine BioWhiten'ın Home Whitening Kit'i. Burada düşük konsantrasyonun başarılı olmasında dediğimiz gibi ürünlerin alkali olması. Bunlar biyokimyasal olaylar. Alkali olursa bir ürün o kadar düşük konsantrasyonda başarı elde edersiniz. Diğer yüzde otuz beşlik kırklık ürünlerin çoğu asidik ürünlerdir ya da nötre yakındır. Nötr ve nötr üstü ürünleri tercih etmenizi önereceğim.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz.